Aa, bir de oyna. Niye oynasın abi valla?
O çi, o çi, vişne kurusunun.
Biraz da şeyden mi koyuyor?
Ya tabii ki
Aslında bunlar da ucuz.
Güzel yaprak olan abla istersen.
Ihlamur çekebilirsin. Öyle mi? O da Sinan Çetin'in falan talebesi benim.
Abla hoş geldiniz.
Yeşil çay ne kadar kilo?
Ee, en çok bu biliyorsunuz ciğerlere çok etki ettiği için e, hem öksürük olsun hem Covid olsun. E, daha çok bu kozalak macunu, kozalak şurubu, kozalak macunu diyelim. Kozalak macunları bayağı revaçta. Ee, daha o daha sonra gül hatmi biliyorsunuz öksürüğe çok iyi gelir. Onları veriyoruz. Karışık kış çaylarımız var. Onları veriyoruz. Ee, artı biliyorsunuz bizim en doğal e, C vitamini kaynağımız kuşburnu. Dağlarda e, hiçbir şekilde ne ilaç görmüş ne gübre görmüş. Tamamen doğal, tam tam natürel yani. Zaten ellenmedik. Bir o kaldı, bir de andız kaldı. İkisi tamamen doğal, e, dağlardan gelen kuşburnunu tavsiye ediyoruz bize gelen müşterilerimize. E, herkes de şu anda o, o tarz ürünleri kullanıyorlar ve memnun kalıyorlar. Şimdi e, bu ürünlerde fiyatlar diğer ürünlere bakarak özellikle o işte dolarlara, petrollere, şunlara bunlara oranla hiçbir artış olmadı diyebilirim, yani sıfır artış, öyle söyleyelim. E, çünkü bu hani dağdan gelen ürün olduğu için bunlar ya kozalak macunuymuş, efendim kuşburnuymuş, andız pekmeziymiş, gül hatmi çiçeğiymiş. E bunların e, sadece bulunabildiği müddetçe fiyatlarında kolay kolay değişiklik olmuyor tabii. Ama bulunmazsa olur ya, o sene bir herhangi bir çok sıcak olursa ya da çok kurak olursa, malda bir azalma olursa fiyatlarında yüzde on yirmi bir artış olursa olur ama bu sene onlar da olmadı. Yani bu ürünlerden yana özellikle baharat tarzındaki, aktariye tarzındaki ürünlerde çok ekstra bir değişiklik yok. Çok şükür. Dediğim gibi gripin bir numaralı ilacı kuşburnu. Kuşburnu çok iyi gelir. Yani tamam narenciye tüketilmelidir ama e, bir kuşburnu çayı hem sıcak böyle içildiğinde e, hem sıcak sıcak sizi çay yerine tüketildiğinde çok daha etkili olur. E, müthiş bir C vitamini e, Üniversite öğrencilerine de tavsiye ederiz. Akşamları ders, ders çalışmak istiyorlarsa gece yatmadan önce içerlerse vücudu ayakta tuttuğu için kolay kolay, kolay uyumazlar. Şimdi bizim aktariye kısmını dediğim gibi etkilemedi. Niye? Aktariye dağdan geliyor. Onun dövizle falan alakası yok yani. E, dağdan gelenin ithalat, ihracat pozisyonu olmasa yok. Ama tabii dışarıdan gelen ekstra ürünler olursa onlar her tarafı etkiliyor. Yani e, şimdi bir de dışarı gelmesinden çok dışarı gitmesi de önemli. Örneğin e, memleketimizde çıkan nohut. E, şimdi on milyar dolarlık hububat sattık diye övünüyorlar. E, sekiz liralık nohut oldu yirmi beş lira. İşte yani ha gelmiş ha gitmiş, değişen bir şey olmuyor yani. Bu sefer de gidince de fiyatlanıyor.